Gençler, Gaziantep'imizin yirmi dört çeşit
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Büyükşehir bünyesinde hizmet veren Oya Bahadır Yüksel Rehabilitasyon Merkezi'nde tedavi gören madde bağımlısı gençlerle Gastronomi ve Tarımsal Eğitim Merkezi'nde üzüm, incir fidanı ve Antep fıstığı tohumlarını toprakla buluşturdu.
Herkes yapsın hadi. Öğrendiklerimizi uyguluyoruz. Üçte ikisi içine
Gaziantep'in beşeri sermayesine yapılan yatırımlarıyla ön plana çıkan Büyükşehir Belediyesi, Oya Bahadır Yüksel Rehabilitasyon Merkezi'nde tedavi gören on sekiz yaş ve altı madde bağımlısı gençlerin topluma kazandırılması amacıyla yürüttüğü mesleki eğitim, istihdam ve sosyalleşme çalışmalarına devam ediyor.
Gaziantep'imizin yirmi dört çeşit yerel çeşit bağı var.
Bu kapsamda Gaziantep Büyükşehir Belediye Sağlık Hizmetleri ve Engelliler ile Tarımsal Hizmetler ve Gıda Daire Başkanlıklarının işbirliğinde Gastronomi ve Tarımsal Eğitim Merkezi'nde Başkan Fatma Şahin, tedavi gören madde bağımlısı gençleriyle bir araya geldi.
Filiz verecek şekilde kesilir.
Dördüncü gözden. Dördüncü. İkisi toprakta kalıyor.
Dört. İkisi toprakta kalacak, ikisi üstte.
İkisi üstte kalacak.
Başkan Şahin yaptığı açıklamada Tarım Okulu'nun uygulamalı eğitim alanında bulunduklarını belirterek madde bağımlılığı nedeniyle tedavi gören gençlerin rehabilite olmalarına üzüm, incir fidanı ve Antep fıstığı tohumlarının ekimiyle destek olduklarını söyledi.
Burası bizim tarım okulumuz. Burada şu an ana tohumu, ata tohumu dediğimiz Antep'e dair biz hayır diyoruz. İncir tohumları var. Ee, Antep'e dair fıstık bu toprağın ve üzüm. Ee, Bunların hepsini önce fidan haline dönüştürdük. Şimdi de çocuklarımız da, bizim çok özel çocuklarımız var. Ee, Bir taraftan tedavi görüyorlar ama bir taraftan da rehabilite olmaları lazım. Rehabilite olacakları önemli kısım da toprak. Bugün tarım okulunda hep birlikteyiz. Önce birlikte öğreniyoruz. Bunları nasıl toprakla buluşturacağız, nasıl fidana, nasıl ormana dönüştüreceğiz. Ee, birlikte de uyguluyoruz. O yüzden buradayız. İnşallah bunun sonunda bu çocuklarımız diplomasına kavuşacak, mesleğine kavuşacak, e, hayatını kendi yönetecek hale dönüşecek, sağlıklı bir şekilde hayatına devam edecek. Bütün e, mücadelemiz onun için.